Evet arkadaşlar. Bat zaman kanalına hoş geldiniz. Batman Arkham Asylum'da geçenki bölümde bu alanda bizim Halli kızımızın, yaramaz kızımızın no fear, no fear, no fear. oyunlarıyla baş ettik. Üstümüze adamlarını saldı. Hepsini def ettik. Şimdi de botanik bahçesinin olduğu bölgeye gideceğiz. Orada bir şeyler oluyor. Onu bakacağız. geliştirmelerimiz var. Onları yapacağız. Burada ne varmış? Kimin kaydı? Ha, son bir kaydı kaldı bunda zaten. Şöyle yapalım. Biz yeri bulusaya kadar. call a B plus. But between you and me, A Just to mix a couple more of these and I'll be creating my own Ben de, ilerliyorum. Bakalım nereye gideceğim. Koş şura gidiyoruz. Çocuklar yer göster. Öldün mü? Öldüm. Yani bayıldı daha doğrusu ölmüyor da bayılıyor. Her yer derilerle ve manyaklarla dolu arkadaş. Her yerden zıplıyorsunuz. Olmaz ki ama. Oh be. Çıktım sonunda. Şşt deli. Gel bakayım buraya. Ali, işimiz gücümüz var ya, bir dakika ya, Allah Allah. Attık kim? Oh, artık bize her yer. Güzel. Buralara nasıl geldiniz ya <laughs> Ne oldu lan Nerede? Ben mi göremiyorum? tepede hıyara bak. Deli. Gel bakayım. Kır abi şunu. Sign up for the Titan program has so far exceeded To this unprecedented demand, I have declared it mandatory for all members of my staff to be infected and with the Typhoon formula. Don't be afraid. I know you've heard stories of mutations and monstrous side effects, but don't worry. Those really don't happen to all diğer yoldan. Şuradan. Geliyor. Geldi. Botanik Garden. Lay lay lay. Sonunda buldum. Harley Quinn's trail. I can't waste any time in finding the Titan Tamam, onu bulacağız. Şuraya gel. Bu neymiş? Ha, bu da diğer hasta. Poison Ivy'nin. Hemen Şöyle yapalım. Ha burada. Aa silahlıymış bunlar. Ya. Şöyle yapalım. Altı. Hop. Çatır. <laughs> Batman'imizin solo kuvvetli ya. O da motor değilen ki ya. <laughs> Buradan devam ediyoruz. Ama önce şunu kırmamız lazım. Artık birçok yere rahat rahat açıp geçebiliyoruz. O güzel. Önceden mecbur farklı farklı yollar aramamız gerekiyordu. Şimdi öyle bir şey gerek yok. 1 2 3 4 5 6 zaten kendi kendine saydı. Ben niye bir daha sayıyorum ki? İşte. Delik. Başka bir şey değil. Top. Gel bakayım. Чтобы... Işte asılı kalayım da. Gel gel altıma gel. He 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 hop gitti. Küt. Diğeri nerede? Bir kişi daha kaldı işte orada. Gel buraya, nereye gidiyor? Hı, hı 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 hı. Burada. Bir dakika. Yanlış yere gelmedim değil mi? Yo yanlış yere geldim. Zaten buradan gittiydim. Ben buradan geldiydim. Gittiydim diyorum. Buradan, buradan. Buradan, buradan, buradan. Başka? Ee, Buradan mı? Aç bakayım kapıyı. Ha burada bir film daha var. Evet iki. Kamera. Nasıl olsa altta yazıyor. Şöyle. A! Çocuklar.

O yavrum. işte bu. Gelelim ikinci meseleye. Kurtar. Thanks. Are you okay? Yes, yes. Ben iyiyim. I eat punks like these for <laughs> breakfast. What were they doing in here? The ones that weren't hitting me went over there and started doing something to the power controls. I have no idea what they were doing. Looks like Joker has booby trapped this control box. This is going to be tougher than before, but it's a risk I'll need to take. Çözeriz yavrum sen merak etme. Şöyle frekansı bulalım be. Başka. Bir daha frekansı bulalım. Arttır. Güzel. İkincisi tamam. Dur şöyle bir geri gel. Ha. Bir geri gel. Ve evet. bitti. Güzel. U, bu bu son. Burada bir kayıt daha var. Bu da üçüncüsü. Güzel. Hızlı hızlı hepsini buluyoruz. Şimdi Şuraya bir zıplayalım bakalım burada ne varmış. Burada bir şeyler var ama burayı Başka bir yerden girmeliyiz sanki. Assistant one that's always one step ahead. It won't be long before I have an army of Titan monsters in my fingertips. Oh, just imagine me being carried through the streets, stepping over the corpses mm, You just need to stop this now before it goes too far. <laughs> Havalandırma açık. Yani, havalandırma açık. Sen neyin gazını yapıyorsun? Şimdi. Bir an dedim elektrik mi verdi ki acaba? Vermemiş. Ki yani Batman şuradan da şu yarıktan da geçer yani. İstese. Joker yetince diyor bana. Bir de sen uğraştırma kendine. X. Aa burada. Nerede benim ikim? Yap abicim Batman'i. Hop çüy bitti. Hop biri seç. Yok böyle değil. Evet. Burayı yıktık. Ama ve lakin. Aç kapıyı. Şimdi şuradan. Altta bakayım. Buralara kancık kullanamıyoruz. Çünkü dayanmıyor. Buradan da gidebiliriz. Burada ne olduğunu merak ettim ama. Uzak bir yere gidilmiyor. Buradan o zaman. Orada bir şey yokmuş anlaşılan. Evet. Evet. Ve buradayım. Ne yaparsın çocuklar? Sizden daha kaç tane döveceğim ben ya? Yeter. 'm what are you okay do I look okay they were gonna kill me we were in the aviary hiding out and they came in with Joker shooting up the place and loaded us into cages are they still in there no man no one's come out since you got to help them stay here did you hear them They kill me. parmak izleri burada. Ama burada da var. Birçok noktada var. Spanın parmak izleri de. Buradan gidilmiyor. Burada kayıt var. Dördüncü kayıt. Güzel. Buradan gideceğiz. Dört silahlı. Yeah, they're going down. Good. And remember, if you hear a collar go off, that man's here. Joker's men are all wearing the security collars. I'll need to take out the operator first. Önce <laughs> Aça, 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 aç, sağ, aç, çəssəs, aç, çəssəs. Sigorta şurada. O gelmeden şuradan hemen zıplayacağım ben. Haydi. Bakayım başka giriş var mı buradan? I show the gibbish. i incapacitated the main threat, but the hostages are still in danger. So you figured out my puzzle, That's. Well, good, for you. Batman, he's here. Do you remember about my alarms? To to i gonna kill, kill you! <laughs> Ha, kadar taro, Artist Joker wanted the entrance to the Titan production plant guarded. I should pick up Harley's trail again so I can find it. I'm sorry. I thought I was working for Dr. Young. I had no idea Joker was involved until he burst in the lab. Where is the lab? Back over there. I always get buzzed through. There's a hidden door, but, well, you know, it's hidden. I'll find it. Stay here. Ve beşincisi. Gitmiş. Bütün kayıtları bulduk bunu. Aha. Çözelim. Patlayacak lan çabuk. Hah. Huh. Sonunda. Patlıyor yoksa. An kapıyı bulduk. Gizli geçit. Secret lab. Since you've made it this far, let me show you what I cooked up. Bir dakika ver bana. Dur. Dur. Bir dakika. Sakin. Arkadaşlar. Evet burada bir bölüm arası veriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. On... Batsaması sonuç kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.